Arkadaşlar merhaba, bugün tekrar sizlerleyiz oyun, oyun canavarı kanalıyla beraber. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Slither nokta I O oyunu bu aralar çok popüler oldu. Ee, oyunda bir sürü taktik çıktı, hile çıktı falan. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi neydi bizim ses? Arkadaşlar normalde zoom taktiği olmuyor. Skin, bir tane skinle oynayabiliyorsunuz. Normal oyunda gördüğünüz gibi. Aa, siktir. Yanayım be arkadaşlar. Size bugün öğreteceğim şey arkadaşlar. Zoom arkadaşlar. Zoom nasıl yapılır Slither nokta i o'da? Normalde olmuyor farenin orta tuşuyla yaptığınızda. Ve de skinleri bir oyunda hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Tamam, yandık. Ee, oha yok artık ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bu ben size videonun açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar linki. Bu linke girdiğinizde arkadaşlar Chrome'a ekliyoruz. Şurada Add to Chrome var. Chrome'a ekle. Uzantıyı ekle diyorsunuz. Eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ekleyerek uzantıyı kullanıyor bilmem ne. Slither nokta i o sayfasını yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi bölümler üç bölümden oluşuyor. Ben normal oynamak istiyorum. Ee, hiç arkadaşlar kratiğe karışmayın. Arkadaşlarınızla oynamak isterseniz ayrı bir video çekeceğim. Custom kendi odanızı kuruyorsunuz arkadaşlar. U R L simgesi. Ee, bu skin de şey arkadaşlar. Skin, skin sizde kapalı olacak. Skin arkadaşlar bakın şimdi gireyim göstereyim. Bakın arkadaşlar durmadan skin değişiyor. Hepsi sırayla geliyor. Gördünüz. Farenin orta tuşuyla böyle yükseltebilirsiniz. Ne kadar yükseltirseniz o kadar H D'liği gider. Yalnız o da var. Aa, ben bunu ye yerim ya ben bunu. Bu oynamayı bilmiyor ya benziyor biraz. Sen ciddi misin abi ya? Böyle mi kaçacağım benden Allah'ını seviyorsan? Ben biraz büyüyeyim o zaman görsen beni, bekle. Herif şu an isterse benden kolaylıkla kaçabilir. Kolaylıkla. Herif beni ciddiye bile almıyor herhalde. Oha harbiden de iyiymiş yalnız. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi orta tuşunu yaptığınızda öyle. Bu low price'de şey, oyuna girdiğinizde oyun biraz siyah görünüyor yani. Arkada bu şekilde. Karanlık. Yani gerçek toprağın altında oynuyormuşsunuz gibi oluyor. Sipsiyah yerler. Ama ben bu türlü oynamayı sevmiyorum çok yani.
Ben bunu kapatıyorum genellikle arkadaşlar. Ee, videomuz bundan üzeredir arkadaşlar. Ee, bu arada abone olursanız memnun oluruz. Video izlediğiniz için teşekkürler.